Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bu arka planı özlemişsinizdir diye bugün neredeyiz?
Düşünüyorum.
Tahmin ettiğiniz üzere Mert Eren Bülbül'ün evindeyiz. Peki neden?
Yani ben
Yani hatırlarsanız geçen videomda suratıma su yemiştim. Bayağı beni yıkamıştı baştan aşağı ve çok sinirlenmiştim.
Yuh yuh o çok. Vallahi üstüm başım olur, yapma. Üstüm başım da aynı şey.
Umurumda mı? O yüzden dedim ki ben bir Mert Eren'in evine gireyim. Biraz eğleneyim, birazcık modum yerime gelsin. Sinirim gitsin, yatışsın. Neden olmasın dedim. Sonra güzel evini kolladım ben bunun. Çıktığı anı bulduğum gibi içeriye girdim. Ve ayrıyetten bu videoda üç arkadaşım daha gelecek. Siz daha önce hiç görmediniz, bilmiyorsunuz. Onlarla beraber burayı güzelce kullanacağız. Hıncımı alacağım.
İşte evime gelme. Oğlum ne oluyor çocuklar?
Bu arada çok kısıtlı zamanımız var. Mert Eren her an eve gelebilir. O yüzden çok hızlı acele davranıyoruz. Hemen odayı boşaltmakla başlayalım diyorum. Haydi. Bunun burada ne işi var ya? Hala atmamış. <laughs> Hala burada duruyor bu. İyi ki maket yaptırmışım yani. Ama benim maketimi atmış biliyor musunuz arkadaşlar? Yani yazıklar olsun, çöpe atmış bir de gidip. Beni orada gören tanıyan yok mudur acaba bu kız burada ne işi var diye. Hiç kimse sormamış mıdır? Hı? Hı? Döveceğim çocuğu ya. Evet. Çocuk parkına hoş geldiniz dostlar. Açtık. Şuraya yapıştıralım diye düşünüyorum. Burayı bir kapatalım, evin havası değişsin. O yüzden yapıştırmaya başlayabiliriz bence. Böyle iyidir. Şimdi böyle kayacağım, böyle koşturacağım. Bugün benim günüm. Aa, Slolanland <laughs> yazmışız. Evet. Güzel duruyor. Bu arada Mert şu an nerede diye sorarsanız Mert şu an arkadaşımızda oturuyor. Ben o arkadaşımız yardımıyla anahtarını aldım. Bakar mısınız? Ne güzel zeminlerimiz var. Şimdi yaptığım şeye bak. Ben bütün yapbozları yapacak mıyım şimdi? <laughs> Kendimi anaokulunda gibi hissediyorum şu an. Bu niye girmiyor buraya? Bak ben bir şey yapmıyorum. Bak olmuyor, farkında mısın? İyi oldu sanki. Birazcık uzun sürecek, o yüzden bunu yapıp hemen geliyorum. Bizim daha bu arada tahmin edebileceğiniz oyuncaklarımız var. Kaydırak olur, tahterevalli olur, oyuncak araba olur. Gelip onlarla oynamazsa ben de hiçbir şey bilmiyorum. Hep böyle kızacak kızacak diyorum. Seviniyor çocuk. Bu videoya yüz bin like gelirse. Mert umarım videonun bu kısmını izler. yüz bin like'a. yüz bin az olur. yüz elliye. Mert eve canlı sokar. Canlı hayvan sokar. O bunu hak ediyor çünkü. Olmuş işte. Gayet de güzel yapılıyor. Şimdi bu aşağıyı bitirip hemen geliyorum arkadaşlar. Ay! Ödüm koptu ya. Verdi öyle ama ben şişirdim mi? Hayır. Çak diye verdin elime ya. Neyse bunu da yaparız. Bakacağım şimdi, göreceğiz. Bizim çocuk havuzumuz olacak. İçinde bol bol toplarımız ve oyuncaklarımız olacak. Hiç onu söyle. Bunu direkt oraya sokuyor muyum?
Evet. İşte o ucu uyuyorsa onu sok.
Buradan mı geliyor o?
Eğer uymuyorsa bu ucu çıkarıp bunu tak deneyeceksin.
Ha. Oldu mu şu an mesela bu?
Sence?
Aa, çok güç gerektiriyormuş bu. Ben bunu günlü yapsam var ya kolkası yaparım. Bu çok zor. Mertcan devam ediyor. Aa çok hızlı oldu ama. Çocuk havuzumuzu şuraya koyup içine toplarımızı doldurmaya başlıyorum. Şöyle boşaltıyorum. Ne güzel oldu, bakar mısınız? Evet, burada belki oturup Lego yaparız dostlar, ne dersiniz? Şöyle bir kalite kontrol yapsam. Bence bu havuz buraya güzel oldu. Burada oyun oynayıp aynı zamanda da Lego yapabilirim. Yani üç yaşında olsaydım <laughs> bunu yapardım. Buradan çıkmazdım diye düşünüyorum. Şöyle keyif keyif. Mert Eren de aynı şey yapacak. Yatar buraya oynar. Birazcık zekasını geliştirir diye düşünüyorum. Doğru parçaları yerleştirmek. Ya da overthink <laughs> yapar burada. Ben yapıyorum. Kullanış biçimi ona kalmış. Beni ilgilendirmiyor. Ben eğlensin diye yapıyorum. Umarım çok sinirlenir. Bantlamışlar bunlar yerine. Bir bıçak alabilir miyim? Dedikodu yapacağımız, yemek yiyeceğimiz, dertleşeceğimiz bir masa. Evet.
Yapabilirim.
Buna yanıyorum. Aparatları da var ya. Çok zor ya. Nasıl kuruluyormuş bu? Bir, ayakları dikelim. Sonra oturak kısmını yerleştir diyor bana. Evet. Bunu da ayarlıyorum. Ben küçükken bizim de böyle bir bahçemiz vardı. Ve abimin ilkokuluyla birleşikti bahçesi. Demirlerin arasından abime bağırdım ben. Abi abi diye. Ama hiçbir zaman gelmez. Bana da bakmazdı canım abim. Asla umurumda olmazdım yani. Masamız hazır. Bakayım beni taşıyacak mı? Taşıdı ya. Şöyle yandan oturur bir sohbet ederiz herhalde Mertciğimle. Bizim piknik masasını da şuraya koyuyorum. Şöyle. Hatta kaydırağımız geliyor. Kaydırağın ucu havuza mı düşse mesela? Ben bundan kayabilir miyim? Beni taşır mı bu? Boyum kadar zaten. Nasıl oturacağım?
Göremiyorum ki.
Oldu mu? Bak düşerim sonra Mertcan.
Bas bakayım bir.
Gidiyorum.
Bas.
Ay.
Otur bir kay.
Ay gidiyor. <laughs> Gidiyor Mertcan. Bence kaymayan yerde olması lazım. Parkeden kayıyor. Arkadaşlar bu kayış sizin için. Eğer kayıp da bir yerimi kırarsam çok esniyor ya.
Bedeli Mert'endir.
En fazla oraya düşersin. Bir şey olmaz.
Ama ya bir yerim kırılırsa? Çok esniyor. <laughs> Bak çok kayıyor bak. Öne gidiyor bak. Bak çok fenayım. Ben buraya nasıl oturacağım? Gitgide açılıyor ayağı. Şöyle otursam mesela. Bir ağırlığımı ölçeyim, onu görelim. Boyum kadar zaten, şuna bak. Ben ona nasıl kayayım? Gidiyorum. Ay! <laughs> Sağlamız. Demek ki kayabilirmişim. Ama yamulttum baksana şunu. Mert buna çıkmasın diyorum. Çıkarsa bir yerini kırar diye düşünüyorum. Bir yerini kırmasa bile kaydırağı kıracak çünkü ben biliyorum. Bir numaralı oyuncak. Ay her şey elimde kalıyor ya. Bende mi sıkıntı var? Canım ayağını şuraya oturtur musun? Ay kuyruğu çıkmış bunun, yazık. Mertcan'a düşersen var ya. Ay! <laughs> Kuyruğu düştü. Evet. <laughs> Küçükken buna biniyordum ben ya. Ama kuyruk düşüyor, sıkıntı orada işte. Bu oyuncak güzelmiş. Birazcık at ön kaldırıyor ama neyse, yapacak bir şey yok. Masada oturabiliyorum. Kaydıraktan kayabiliyorum. Atımın üzerine binebiliyorum. E daha ne yapayım oyun.
Havuzuma da girdim.
Bir tane normal bıçak verseydin hiç bu kadar uğraşmayacaktım. Farkındasın değil mi Mertcan? Evet, tahterevalimiz de hazır ama şu an arkadaşım da olmadığı için burada beraber sallanamıyoruz. Mert Eren Bülbül geldiği gibi buna da beraber <laughs> karşılıklı sallanacağız. Şuraya şimdi bir tane daha kaydırak gelecek. İki tane kaydırağımız var.
Boyum kadar zaten.
Öyle değil mi? Böyle mi olması lazım? Nasıl oturuyor ki oraya? Ya ben çok beceriksizim ya da bunlar çok zor. Hayatımda hiç kaydırak kurmadım ki, bilmiyorum. Doğal bence. Böyle bir şey olması lazım, değil mi? Çünkü o öyle açılıyor. Buraya da merdivenler gelecek.
O elindeki diğer tarafında abi. Tamam.
<laughs> Küçük olana gelecek o yan duruş.
Şurada ne yazıyor?
İnce uzuna.
O zaman şöyle mi?
<laughs> Evet bak, döndürüyorsun sonra. Önce dik takıp sonra döndürüyorsun. Döndür şimdi. Oturdu mu?
Otur.
Hah, evet. Aslında okumamız gerekiyormuş <laughs> sadece. Bu kadar basit. Hayır, yanlış ya. Öyle değil.
Hakan şuna bir el at ya.
İnce uzun olan buna denk gelecek. Bak şöyle şöyle çevir.
Tamam işte.
Hah, otur şimdi. Şöyle yan. Şöyle. Sonra çevireceğiz. Heh. Yarabbi şükür ya. Merdivensiz olsun yahu. Dejavu yaşadım bir an. Feride'ye atıyordum boyaları en son böyle. At hayatım. Lambarlap. Hop. Ya buraya buraya. Bir tane daha var mı? Bir tane daha. Evet, şimdi oyun hamurlarını falan alabilirim. Bunlara bayılırım. En sevdiğim. Masamızda mı oynasaydık acaba hamurları biz? Birazcık şekil şukul yapalım, ne dersiniz dostlar? Masa tam oturmamış mı? Oyun hamuru kokusuna bayılırım. Çok severim.
En sevdiğim.
Çok uzun zaman oldu oyun hamuru oynamayalı. Hemen şuraya açıyorum hamurumu. Kelebek şeklimi çıkartıyorum. Çıkarsa eğer. Hop. Kelebeğimiz hazır. Bir tane şu insanı yapacağım. Bu da Mert Eren Bülbül olacak. Mor. İnsanımızı yapıştırıyoruz. Mert Eren Bülbül. <laughs> Merhaba. Şurada şöyle dursun. Video sonrasında fark eder. Şöyle yırtıyorum. Ay! Bence ben biraz sakarlaşmışım. Elimin ayarı kaçmış. Hula hoplarımız var. Bilirsiniz ki iyi çeviririm. Hemen deneyelim. Bir piş çeviremiyormuş. Şu an herkes de beni izliyordur. <laughs> Herkes beni izliyor. O zaman... Neden biliyor musunuz? Kazağım çok bol, ondan olmadı. Yoksa olurdu.
Tamam çıkar abi kaza.
Tamam. Tamam. Görsünler nasıl kıvırıyorum bak şimdi. Ya bu bozuk bence ya. Ben yoksa çok güzel kıvırıyordum. Gerçekten döndürüyordum arkadaşlar. Bakar mısınız, hemen düşüyor bu. Beni bilirsiniz. Yok, bozuk bu. Bende sıkıntı yok yani. Şimdi ben diyorum ki bir abimi arayayım. Ona şu odamı bir göstereyim. Gayet güzel olduğunu düşünüyorum. Her şey tam yerinde. Tam ana sınıfına benzedi. Sonra abimden sonra o arkadaşlarımı çağıracağım. Onlarla birazcık böyle takılacağız. Sonrasında Mert Eren Bülbül gelir umarım evine. Hadi.
Hello.
Merhabalar.
Ne yapıyorsun?
Videodayım, sen ne yapıyorsun?
Ne videosundasın lan?
Görmüyor musun? Dosti.
Kendime bakıyordum.
Neredeyim?
Mert Eren. <laughs>
Mert'in evini... Geçmiş olsun abi.
Oo, Mert'e layık bir şey yapılmış.
Nasıl olmuş?
Yani ama ben Mert'in koca poposunun hiçbir kaydıraktan sığacağını düşünmüyorum. <laughs>
Yani onun boyutuna göre bir park olduğunu da düşünmüyorum ben zaten. O yüzden yapabileceğim bir şey yok.
Slalom Land. Ha.
Tabii tabii. Seksek var şurada. Ben az önce bundan kaydım. Kayabiliyorum.
Ne güzel olmuş lan. Bence burayı böyle bırakın. Mert gerçekten buraya çok rahat uyum sağlar diye düşünüyorum ben.
Ben de öyle düşünüyorum.
Vallahi mutlu olacak bayağı galiba.
Bence de. Şimdi onun tep...
Nerede o? Gelmedi mi daha?
Dur kendime çevireyim.
O daha gelmedi mi?
Birazdan e, buraya bir arkadaşlarım gelecek benim. Onlarla oyun oynayacağım.
Kim onlar?
Sen tanımazsın.
Öyle arkadaşlarımın olduğunu bilmiyorum.
Artı üç yaş.
Ha tamam. <laughs>
Onlar birazcık vakit geçireceğim. Sonra Mert Eren'i arayıp belki bir gösteririm. Gel istersen.
Şey, te- te- telefonu karşıya koy da şu oyuncak ata bin bakayım. <laughs>
Ya atın kuyruğu düşüyor biliyor musun? Ya çok zor çıkıyorum ya.
Ya bu ne kardeşim, ben olsam oraya hepsine binerdim ha.
Bindim zaten hepsine.
<laughs> Çok iyi anne şuna bak.
Böyle yani.
İyi eğlenceler çocuklar o zaman.
İyi hadi öpüyorum, bay bay.
Hadi ben de öptüm, bay bay.
Gördüğünüz üzere abim beğendi. Mert'in de beğeneceğini düşünüyorum. Hiçbir zaman yanılmadım bu işlerimde. Mert gerçi evde ne yapsam hep beğeniyor. Bu ama bu böyle olmaz.
Biraz sinirlendirmek lazım.
yüz elli bin like'a demiştim. Unutmayın. Güveniyorum size, yüz elli bin like gelir diyorum ve şimdi arkadaşlarımı çağıracağım. Onlarla tanıştıracağım sizi. Evet, hazırsak videodaki arkadaşlarımı çağırıyorum. Öncelikle Yunus Emre'yi çağırıyorum. Gel bakalım. <laughs> Merhaba. Hoş geldin. Gözüküyor muyuz biz? <laughs> Biraz kısa kaldık ama kameraya. Nasılsın, iyi misin?
İyi.
Sıla ben bu arada. Tanıştığıma memnun oldum. Kaç yaşındasın?
Beş.
beş yaşındasın. Oo, Yunus Emre büyümüşsün ya bayağı. O zaman bir sonraki arkadaşımızı hemen Çınar'ı çağırıyorum. Hoş geldin. Sen de gel buraya. Nasılsın, iyi misin Çınar?
İyi.
Sıla ben. Memnun oldum. Ve son olarak da Muhammed Ali geliyor. Evet, benim yakışıklılar. <laughs> Hoş geldin Muhammed Ali. Sıla ben.
Hoş buldum.
Memnun oldum. Nasılsın, iyi misin?
İyiyim.
Evet çocuklar, siz tanışıyor musunuz? Arkadaş mısınız?
Yok, arkadaşız. Ben arkadaşımla okuldan arkadaşım.
Hı. Hı.
Bu bizden değil.
<laughs> Burada tanışıp yeni arkadaş oldunuz o zaman.
Evet.
Şimdi ben buraya arkadaşıma bir sürpriz yaptım ve onun evini oyun parkına çevirdim. Şimdi ben diyorum ki burada birazcık eğlensek mi sizinle, ne dersiniz? Sever misiniz eğlenmeyi, oyun oynamayı?
Evet.
O zaman sizi şöyle alayım birazcık. Gelin bakalım. Kendimi anaokuluna dönmüş gibi hissediyorum. Benim arkadaşlarım, yakın arkadaşlarım. Evet, ne yapmayı seversiniz okulda?
Arkadaşımla en çok futbol oynamayı.
Hı. Futbol mu? Sektirebiliyor musunuz? Birazcık görsek mesela. Sen ne yapmayı seviyorsun?
Top mu? Al sen de. Şimdi asıl oyun parkına dönmedim burası. Ne güzel oyunlar. Ben de oynayacağım şimdi şöyle. En çok sektiren kazanır çocuklar. Hadi. Evet, ben de ondan alayım. Sen de al bundan. Allah Allah, kafasını sektiriyor ya. Bütün evde oyun oynayabiliriz. Tam bu sırada Mert Eren'i çağıracağım. Selam yollayalım, bir şey yapalım bence. Evet, arkadan çocuk sesleri gelsin. Ve Mert Eren'in kalbine insin. <laughs> Kayıyorlar.
Ya.
<laughs> Daha hiçbir şey görmedim be. Niye bağırıyorsun?
Ya anahtarımı nereden buluyorsunuz abi siz ya?
Canım, oturmaya gittiğin kişilere böyle çok güvenme. Anahtarını oradan alabilirim hemen.
Ya bekle şimdi, ben aşağı tam otoparka giriyordum. Kapat. Ana çocuklar ne yapıyorsunuz?
Hadi çabuk gel hadi. Çocukları görünce sevindi ya. <laughs> İnanamıyorum yani. Ben de biriniz tahterevalliye biner mi acaba? Ben az önce oturamadım buna da. Kim benimle tahterevalli arkadaşım olur? Gel bakalım yavaş. Otur. Şimdi ben oturacağım, havaya kalkacağım. Bir şey diyeceğim, aynı kilodayız <laughs> galiba biz. Neler yapıyorsun günlük hayatında? Okula gidiyor musun sen? Ana sınıfına mı gidiyorsun? Anaokuluna. Hmm. Ben şu an çok sevdim bu evi. Keşke merdiveni hep böyle olsa. Bir ses geldi, bir şey oldu yani. Eğleniyorum. Evet çocuklar, birazdan bir abi gelecek buraya. Belki biraz sinirlenir ama sizi görünce yumuşar diye düşünüyorum. Ben çocuklarla iyi anlaşırım ha. Birazcık ortama alışsınlar. Onlara gelmek istemiyorum. Kaynaşsınlar. Senle oyun hamuru yapalım mı birazcık? Ben şimdi oturacağım senin karşına. Ben sığmıyorum ama buraya. Az önce bir kelebek yaptım. Böyle oldu. Sen neler yapabilirsin bununla? Ben sana açarım. <gasps> Geldi. Abi alıp geliyorum, tamam. Siz oynamaya devam edebilirsiniz. Hiçbir sıkıntı yok.
Hiç de evime gelme. Oğlum ne oluyor çocuklar dışarıda oynuyor.
<laughs> Gel gel.
Hiç de gelmezsiniz bana.
<laughs> Gel. Geç geç. Arkadaşlarını tanıştırayım. <laughs>
Merhabalar, merhaba.
Yunus Emre, Çınar ve Muhammed Ali.
Şap. Tanışalım. Yunus Emre merhaba.
Yeni ev arkadaşların diyebilirim.
Muhammed Ali. Nasılsınız? Ben nasıl tepki vereceğimi bilmiyorum şu an.
Sıla ablayı da tanıyorum. Sıla, Sıla ablayı da tanıyorum.
Beni tanıyor musun sen?
Sen bizi tanımıyor musun Yunus Emre?
Söylemedin bana.
Yunus Emre biraz zaman gerekiyor galiba alışmamız için birbirimize.
Evet, o biraz geç açılıyor.
Bak.
Sen evinin farkında mısın?
Bu yoksa bilmiyorum.
İnşallah parkeme bir şey olmamıştır.
Ne parkesi?
Ama evi ikinci kez benim sevdiğim şekilde getirdiğin için seninle yine teşekkür ediyorum sana. Ve artık yalnız değilim.
Kızmıyor. <laughs> Ev arkadaşların onlar senin. Kızmadı ya.
Çocuklar ne yapıyorsunuz?
Yine hoşuna gitti ya.
Ben de oturayım, durun.
Hep hoşuna gidecek şeyler yapıyorum yani. Bak.
Ne oynuyoruz şimdi, durun.
Oynamadı.
Oyun hamuru mu? Hadi oyun hamurundan Sıla'yı yapalım, gelin.
Az önce hiçbiri <laughs> benimle konuşmuyor.
Ben çok mutluyum abi.
Anında anlaştılar.
Bak Muhammed Ali sen çok hızlı yapıyorsun.
Ben şu an yok oldum.
<laughs> Sen çıkar mısın?
Silindim şu an videodan, yokum.
<laughs> Bunlar bana benziyor. Sanki dört tane Mert Eren varmış gibi oldu.
<laughs> Oyun hamuru yapıyor. Ben tek kaldım burada.
Hayır yapmamıştır Muhammed, yapmamıştır. Gelin şimdi herkes buraya getiriyor.
Kopmuyor.
Ne topluyor?
<laughs> Neye bakıyorsun? Ben çok adapte oldum.
Sohbetinizi <laughs> dinliyorum şu an.
Şimdi oyun hamurumuz bitti. Sıradaki oyunumuza geçelim.
Kaydırağımız var. Denemek ister misin?
Gel gel. Ben kaydırağı bir deneyeceğim şimdi bir saniye.
Ben kaydım.
Kelebeği buraya koysun.
Beni zaten taşımıyor ki kaydırak.
Seni taşımadı mı?
Seni taşımadı mı?
Evet.
E beni taşıdı.
Nasıl ya? Beni taşımaz o zaman hiç. Ben galiba anaokulu açacağım bu videodan sonra. Ben çok mutluyum şu an. Kelebeklerimizi Sıla ablaya vereceğiz şimdi. Gelin. Sıla abla en güzel kelebek kimin onu şey yapacak mı?
Öğretmen mi oldum ben şu an?
Evet, sen öğretmenimizsin Sıla hocam.
Küçükken hep ana sınıfı okulu öğretmeni olmak isterdim biliyor musun?
Evet, tam kadro.
Gerçekten. Ama sen biraz büyük.
Biz özel çocuklar mı birleştik?
Sen bir tek özel.
Ben mi özel? Ben kaynaştırma mıyım?
Onlar gayet yerinde. <laughs> Çalışıyor bu arada o.
Ben biniyorum gidiyorum. Siz beni şey yapın, tamam mı? Haber verin bana siz bitince. Tam oldum üstüne değil mi?
Evet.
E, gitmiyor bu.
Gidiyor aslında da seni bence taşımıyor.
Beni taşıyacak, hayır. Ya çocukken hiç bundanım olmamıştı Sıla. Gerçekten çok mutluyum. Senin ehliyetin var mı?
Yok.
Ama sürüyorlar.
Çınar, bu çetenin lideri sensin galiba.
Onlar çok yakın arkadaşlarmış.
Siz çok mu yakınsınız?
Evet.
Sen de Yunus Emre, sen de benim en yakın arkadaşım olur musun?
Yunus Emre'yle de şimdi arkadaş oldular.
Benim hiç arkadaşım yok yakın. Onlar yalan söylüyorlar bana. Seni kadar güvenebileceğim bir adam lazım bana.
E ben gideyim.
Bu yolu ikimiz başarabiliriz Muhammed.
Sürekli yüzüme yüzüme vuruyor bak, farkındasınız değil mi?
Nasıl güveneceğim?
Hiç beni dinlemiyor. Dinlemediği gibi bir de beni yalancı arkadaş çıkardı yani.
Onlar...
E, Enes Batur var ama o YouTube kanalını bıraktı.
İleride de çocuğa Muhammed Ali.
Enes Batur bıraktı beni işte. Yarı yolda bıraktı. Siz nasıl biliyorsunuz Enes Batur'u?
Videolarınız olduğu için biliyoruz.
<laughs> E çok tatlısın değil mi ki öyle? <laughs> Gel hadi kaydırağa gidiyoruz. Oha.
Hadi sen de.
Ama ben şimdi buna oturduğum zaman...
Yan, yan oturman lazım. Düz sığmazsın Mert.
Allah'ım lütfen düşmeyeyim.
Onun şeyi yok ablacığım. Ondan kayabilirsin sen.
Niye çocuğa öyle <laughs> davranıyorsun?
Oraya gelmeli.
Burası özgür bir park.
Hayır hayır.
İstediğin yerden kayabilirsin.
Bunun merdiveni yok düşer diye.
Ben tutarım. Hadi kay Yunus Emre. Yunus Emre, burası özgür bir park. Tutuyorum ben, kay.
Evet Yunus Emre istediğini yapabilir zaten. Hiçbir şey söylemiyorum.
Evet. Bravo Yunus Emre. Alkış. Çocuk psikolojisi bilmiyor musun?
Efendim?
O çocuk bu kaydıraktan kayamasaydı ömür boyunca dert edecekti.
Tamam sen de kayar mısın bir kere?
Tabii sizin küçüklüğünüz geçmiş akülü arabalarla.
Sen de kayar mısın bir kere? Benim hiç akülü arabam olmadı.
Hadi benim de olmadı. Ben bir tane kayayım.
Hadi bir kay şundan.
Yunus Emre beni tut aşağıdan.
Mesela aşağıdan tutsam düşeceğim.
Hadi ver. <laughs> Kırılmadı.
Aa, yeri kırdım. Siz kaç yaşındasınız?
Ben altı buçuk yaşındayım.
Oo, sen kocaman sen.
Beş.
Beş.
Beş sen.
Yedi. En büyükleri benim.
Evet belli oluyor zaten.
En büyükleri sen misin? Sen çetenin lideri sensin.
<laughs>
En büyükleri.
Çok iyi ya. Ben ne yapacağım şaşırdım ya. Hepsi birbiriyle oyun oynuyor şu anda. Ben yokmuşum gibi davranıyorlar.
Mert abi geçebilir miyim?
Geçebilirsin, buyurun. Yeşil ışık. Çınar şu kaç?
Yedi.
Oo, herkes biliyor.
Dokuz.
Hayır, o altı.
Yes yes.
<laughs> Alperen'in kardeşi bu.
Gel gel. Çınar gel oyun oynayacağız. Niye bu hiç kimse benimle oynamıyor yine?
Yine yalnız kaldım.
Şimdi ayaklarımızla yapıyoruz. Herkes ayağa kalksın.
Mert Eren'den öğretmen olurmuş, çocuk öğretmeni.
Hadi. Hadi şimdi. üçe ilk dokunan kazanır.
<laughs>
Aa, kazan. Herkes puanını aklında tutsun. Tamam mı? Sen bir puansın.
Ben oynayabilir miyim?
Hayır Sıla sen oynayamazsın. Bu erkeklere özel bir oyun.
Ben gidiyorum ya, ben gidiyorum ya.
Gel gel Çınar. Size ödev vereceğim. Gidin Sıla'nın saçını çekin, tamam mı? Ama hiç çaktırmayın.
İlk sen mi?
Tabii kaydırak. Çekmediniz mi?
Ya çocukları niye kötüye teşvik ediyorsun?
Ay kötü teşekkür.
Saçını niye çeksin kızların?
Niye çekmediniz kızın saçını? Şimdi gelin sizi güreştireceğim.
Bence bu videoyu kapatmanın vakti geldi <laughs> arkadaşlar. Erkekler inanılmaz gerçekten.
Hadi. Şimdi hakemsin Çınar. Tamam mı? Çınar'ın üçten geriye sayıyor Çınar. Hadi.
Üç, iki, bir.
Hayır. Hayır beni yendi.
Gerçekten gidiyorum ben arkadaşlar. Daha fazla dayanamayacağım. Buradaki erkek popülasyonu çok fazla çünkü.
Oğlum ben de geliyorum. Altta, altta kalacağız çıksın. Siz çocukları bırakın gidin.
Hadi gel birazcık düt düt yapalım seninle.
Oo. Kanala like atmayı unutmayın.
Bravo!
Gelin gidiyoruz mahalleye. Kavga var aşağı mahalle.